Fatih Erbakan, seksen beş milyon vatandaşımız kişi başına dört yüz yirmi dört bin T L borçla karşı karşıya. Ülkede doğan her çocuk borç yükü altında hayata başlıyor. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Doktor Fatih Erbakan, Türkiye'nin ekonomik durumunu eleştirerek, vatandaşların borç yükünün arttığını ve her doğan çocuğun bu borçla dünyaya geldiğini ifade etti. Erbakan, iki bin yirmi beş yılı bütçesinin, borç, faiz, zam ve vergi artışlarıyla halkın yükünü artıran bir yapıya sahip olduğunu belirtti. Erbakan'ın açıklamalarına göre, Türkiye'de toplam kamu ve özel sektör borcu bir trilyon dolara yaklaşırken, vatandaşların bankalara olan borcu ise altı virgül altı milyardan bir trilyon on yedi milyar liraya yükseldi. Bu durum, vatandaşların borç yükünün arttığını ve her doğan çocuğun bu borçla dünyaya geldiğini gösteriyor. Erbakan, bu borçların faiz ödemeleriyle birlikte halkın sırtına yüklendiğini ve bu durumun adaletsiz bir paylaşımı işaret ettiğini vurguladı. Ayrıca, iki bin yirmi beş yılı bütçesinde ödenecek faiz miktarının bir virgül doksan beş trilyon T L'ye çıktığını ve bunun bir önceki yıla göre yüzde elli oranında bir artış olduğunu belirtti. Bu durumun, ekonomik kaynakların faiz ödemelerine yönlendirilmesiyle halkın ihtiyaçlarının karşılanamadığını gösterdiğini ifade etti. Erbakan, bu ekonomik tabloyu eleştirerek, faiz, borç ve vergi odaklı bir ekonomi politikasının halkın refahını artırmadığını ve adaletsizliğe yol açtığını söyledi. Bu nedenle, daha adil ve halk odaklı bir ekonomik sistemin gerekliliğini savundu.